Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bizleri bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyor. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. Sevgili dinleyicilerim, bugün ruh temizliği ile alakalı, beden temizliği ile alakalı bir konu anlatmaya çalışacağım inşallah. Ayet-i kerimemiz Bakara suresinin yüz elli birinci ayet-i kerimesi. Rabbi Zülcelal buyuruyor ki, Kema erselna fikum. Biz size gönderdik. Fikum, sizin içinizden. Rasulen, bir elçi, bir peygamber. Sizin içinizden bir peygamber gönderdik. Dışarıdan değil, ithal değil. Toplumun yabancısı değil, toplumun dışından birisi değil. Sizin içinizden bir tanesi. Yani nasıl ki Rabbi Zülcelal İsa Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam göndermişse yine aynı toplumun içerisinden bir peygamber. İnsanların itiraz edemeyecekleri bir peygamber. Yusuf Aleyhisselam hani zindandan çıkış için gelsin dendiği zaman ben kendimizi temize çıkartmak istemiyorum demişti ya. Oradaki şey şuydu, espri. Rabbi Zülcelal onu peygamberlikle görevlendirecek ama peygamberin geçmişiyle alakalı en ufak bir insanların aklında bir şey kalmayacaktı. Yani o toplumun içerisinde çocukluğundan itibaren tertemiz gelmiş olmak gibi bir vasfı olacaktı. Onun için içinizden diyor. Şimdi dışarıdan ithal gelenlerin hiçbir tanesinde biz bir şey görmüyoruz değil mi? Kabul de etmiyoruz. Diyoruz ki o Avrupa'da yetişmiş, bilmez bizim buranın halini. Evet. O diyor okumuş, hayatı bilmez abi. Bu, bu toprakta yetişmesi lazım. Bu toprakların e, hamurundan, çamurundan alması lazım diyoruz. Kabul etmiyoruz dışarıdan geleni. Rabbi Zülcelal de onun için diyor ki sizin içinizden, bu topluluğun içerisinden, fikum, içinden, küm sizin içinizden. Ama daha da ötesi var. Minküm, sizden birisi. Sizin gibi birisi. Yani kalbi sızlayan birisi. Bakın dün, dün hastane vuruldu. beş yüzün üzerinde çoluk, çocuk orada şehit oldu. İçimiz yandı değil mi? İçimiz yandı. Duygularımızın esiri olduk.
Akşam e, gecenin bir yarısına kadar meydanlarda içimizdeki o yangını söndürmek için kardeşlerimize beraber olmaya çalıştık. Evet, işte bu, bu toplumun içerisinde bir parça olmamızdan kaynaklı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de aynen bu toplumun içerisinde bir parçaydı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin amcası Hazreti Hamza Efendimiz Uhud Savaşı'nda şehit edilmiş, burnu kesilmiş, kulakları kesilmiş, vücudu müsle yapılmış, parça parça edilmiş, tanınmayacak şekle getirilmiş. Sizden minküm, aynen sizin gibi peygamber. Dikkat edin buraya. Sizin gibi peygamber hiddetlenmiş, kızmış ve yemin ediyor. Vallahi, vallahi amcam Hamza'ya karşılık, amcam Hamza'ya karşılık onlara galip geldiğim ilk savaşta yetmiş kişiyi müsle yaptıracağım. Böyle burnunu, kulağını, her tarafını kestirip biçtireceğim. İşte insan, minküm dediği bu, sizden birisi. Kızan, öfkelenen, hiddetlenen, yemin eden birisi. Öyle kenarda duran birisi değil. Bazen olaylar oluyor. İnsan çocuğu vefat ediyor. Hanımı vefat ediyor. Varıyoruz kardeş, sabret. Çok kolay. Ama sabredebilmek zor. İşte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onu yaşıyor. Yani ya Resulallah sabret. Olur. Ya öyle değil. Ne diyor? yetmiş kişiyi aynen ona karşı kestireceğim, biçtireceğim. Ama Rabbi Zülcelal müdahale ediyor. Diyor ki yok, sabret. Ama sabret bizimki gibi değil. Onu gönderen Rabbi Zülcelal, insanı en iyi tanı, tanıyan Rabbi Zülcelal. Diyor ki ancak bir kişiyi yapabilirsin. Kısasa kısas. Öyle amcama karşı yetmiş kişi değil. Hiç yapma da demiyor bakın. Biz insanız. Biz insanız. Bizim duygularımız var. Rabbi Zülcelal bizim duygularımızı bizden çok daha iyi bilir. Onun için de diyor ki yetmiş kişi değil ama bir kişiyi amcana karşılık aynen öyle kestirip biçtirebilirsin. Ancak yapmasa daha güzel. Ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yapmama tarafını tercih etmiş. Minkümü de bu şekilde iyi anlamak lazım. Hanımı vefat eden, çocuğu vefat eden, karnına taş bağlayan, savaşta yaralanan, ayakkabıların içerisinde kan dolan sizden birisi. Öyle sizin üzerinizde sadece emirler, talimatlar yağdıran bir peygamber değil. Yetlu aleyküm. O sizden peygamber, sizin gibi canı yanan peygamber okuyordu. Neyi? Ayatina. Ayetlerimizi.
Öncelikle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi koyacağımız yeri de iyi bilmemiz lazım. Onu gönderen bir güç var. Rabbi Zülcelal. Hiç kimse ne onun yanına ne makamına çıkamaz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dahil. İnsanız çünkü biz. Rabbi Zülcelal'in oğlu olamayız, akrabası olamayız, filan olamayız, olamayız. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme de yetki veren, gönderen en üst makam, o makam, onu bileceğiz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onun yetki verip gönderdiği birisi. Ne için? Bize ayetleri okusun diye. Peygamber Efendimizin gönderiliş dört tane gayesi burada bize haber veriliyor. Bir, diyor ki ayetleri size okuyacak. Ayetler geldi. Peyderpey geldi. Olaylar üzerine geldi. Olay olmadan geldi. Geldikçe, geldikçe Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize ayetleri okudu, aktardı, kayıt altına alındı ve bugün elimizde bir kitap halinde mevcut. O zaman birinci vazifemiz okuyacağız. Okuyacağız. İkra. İlk emir oku. Neyi okuyacaksın? Al işte size, sana bir kitap. Oku bunu. Hayatı oku. Kainatı oku. Ama okumayı kesinlikle bırakma. Allah'ın ayetlerini oku. Sadece Kur'an değil, kainatı oku. Yaratılışını oku. Rabbi Zülcelal'in seni ne kadar mükemmel yarattığını oku. Bütün bunların hepsini Rabbi Zülcelal bize okusun diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i gönderdi. Bize okudu ayetleri. Ve yüzekkîküm. Bizi temizlemek için geldi Peygamberimiz. Resulullah temizlikçi bir kadın mıydı? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem temizlik şirketi olan birisi miydi? Ne demek bu? Ve yüzekkîküm, sizi temizlemek için geldi. Bir, şirk en büyük pisliktir. Öncelikle bizi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şirkin pisliğinden temizlemek üzere geldi. Bizi şirkten uzaklaşalım, Allah'a eş koşmaktan uzaklaşalım diye geldi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Birinci vazifesi buydu. İnsanlar şirkten kurtulsunlar istiyordu. İnsanlar şirkin pisliğinden, Allah'a eş koşmanın pisliğinden, puta tapmanın pisliğinden kurtulsun istiyordu. Bu pislik yetti mi? Hayır. Başka pislikler var. Mesela haset pisliği var. Kardeşimize verilen nimeti çekememe pisliği var. Ya da insanlar görsünler diye ibadet etme, riya pisliği var.
Kardeşlerimizin arkasından konuşmak gibi bir gıybet pisliği var. Ya da Müslümanların halini görememek gibi bir gaflet pisliği var. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bütün bu pislikleri temizlemek üzere geldi. Geldi ve sonuna kadar da bunu başardı. Nasıl? Yahu bedevi bir toplum diyoruz. Bedevi, peygamberimize inanmaya gelmiş, seninle beraber öleceğiz demeye gelmiş ama odanın arkasından ey Muhammed çık dışarıya seninle görüşmeye geldik diyecek kadar edepten, adaptan yoksun insanlar da Rabbi Zülcelal Hucurat suresinde, yani Odalar suresi ismi de oradan geliyor, arkasından bağıran adamları uyarıyor. Ve bunlar, bu insanlar, o bedevi insanlar, hiçbir şey bilmeyen insanlar imandan sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bu öğrettiklerinden sonra hemen ikinci ayet-i kerimede ve yuallimukumul kitabe vel hikmete, kitabı ve hikmeti öğretmek için gönderildi. İşte o öğrendikten sonra, öğrettikten sonra o bedevi insanlar yıldızlar topluluğu haline geldi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabımın hangisinin peşinden giderseniz mutlaka kurtulursunuz garantisini alacak kadar mükemmel bir eğitime tabi tutuldular. Okul yok, diploma yok, not yok. Sadece sohbet. Onun için sohbetler her zaman diyoruz çok önemli. Sohbetler çok önemli ama sohbetlere giderken gidiş maksadımız, gayemiz Allah'ın rızasını kazanmak olmalı. Israrla söylüyoruz her kardeşimizin, bayan kardeşlerimizin de gündüz sohbetleri olsun, erkek kardeşlerimizin de sohbetleri olsun. Çünkü sahabe efendilerimizin yetiştiği mektep sohbet mektepleriydi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sohbetleriydi. Peygamber Efendimiz anlatan, Rabbi Zülcelal'in ayetlerini anlatan, Rabbimize yaklaştırmak için uğraşan mutlaka bir ehli sünnet hocamızı bulun, sohbetlerine dahil olun. Aman ha, sapıkların peşinden gitmeyin. Peygamberimizi yok sayan, Peygamberin sünnetini yok sayan, Kur'an-ı Kerim'le alakalı kafasında kırk tane fitnesi, fesadı olan insanlardan da uzak durun. Neydi? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin üçüncü gönderiliş gayesi de ve yuallimukumul kitabe vel hikmete. Size o kitabı ve hikmeti öğretmeye geldi. Öğrendiler. O sohbet meclislerinde eğitildiler. Sonra hepsi birer yıldızlar topluluğu haline geldi.
Öyleyse bizler de eğer seçkin insanlar olmak istiyorsak, bizler de Rabbimizin, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin övdüğü o insanlar sınıfına girmek istiyorsak mutlaka sohbetlerde, sohbetlerde bulunmak durumundayız. Hikmeti öğrenmek, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini öğrenmek zorundayız. Sünnetsiz, hadissiz bir İslam'ı kesinlikle biz kabul etmiyoruz. Böyle bir İslam, böyle bir e, Rabbi Zülcelal'in istediği kulluk modelinin olabileceğine inanmıyoruz. Çünkü bize gönderilen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin vasfı bize kitabı öğretecek, bir de hikmeti, sünneti öğretecek. İnceliklerini öğretecek, derinliklerini öğretecek. Ve yuallimukum, ve size öğretti neyi? Malem tekunu ta'lemun, bilmediklerinizi. Biz ne bilirdik? Biz ne bilirdik? Biz cenneti ne bilirdik? Biz cehennemi ne bilirdik? Yani cennet cennet denip duruyor. O nedir? Nasıl bir yer? Bilir miydik? Cehennem deniyor. Ya yanarız abi, ne olacak sanki ya? Diyen adamlar cehennemi bilmediklerinden dolayı. Yani adam o kadar rahat ki. Kardeş bak, yolun yol değil. Bu yolun sonu kesinlikle cennet olamaz. Cehennem olur, azap olur. Anlatıyorsun, anlatıyorsun. Yanarız hocam diyor. Ne olacak sanki ya? Yanarız. Sanki yanmayı böyle saunaya girip de biraz nefesin daralacak gibi falan zannediyorlar galiba. İşte bilmiyor. Halbuki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin cehennem tariflerini bir bilse, zina edenlerin, zina edenlerin, gıybet edenlerin, faiz yiyenlerin o kıyamet günü hallerini bir bilse, bunu bilip de kalbine bir yerleştirse zinanın semtine uğrayamaz. Karınlarının davul gibi olacağı, fırın gibi olacağı, yanacağı, içinde her türlü hayvanın, haşeratın olacağı bir yer olduğunu bilse, yüzünün derisinin yüzüldüğünü bilse, yana yana bütün derilerin biti, bittiği, ha şimdi alıştım dediği an derilerinin yenileneceği, yeni sıfırdan bir deri sanki ilk defa yanıyormuş gibi acıya bir daha başlayacağını bir bilse. Ama bilmiyor ki. Bilmiyor. O bilmediğinden dolayı da yanarız hocam ne olacak sanki noktasına getiriyor. Rabbim muhafaza eylesin. Rabbim kardeşlerimize bilinç nasip etsin ama bunda da bize görevler düşüyor. Biz de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin üstlenmiş olduğu o görevi bugün hani diyoruz ya, Alimler peygamberlerin varisleridir. Oradan yola çıkarak mihraptaki görev yapan hocalarımız peygamber makamında oturuyorlar diyoruz ya. Bunlar öyle bedavadan olmuyor. Bu sıfat, bu vasıflar öyle bedavadan olmuyor. Çalışacağız, gayret edeceğiz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin öğrettiği gibi biz de öğreteceğiz. Parçalanacağız, parçalanacağız inşallah. Kardeşlerimizden bir tanesi eğer bir şirkte, bir küfür bataklığındaysa nasıl onu kurtarmak için çırpınıyorsak, günah bataklığındaki kardeşimizi kurtarmak için de aynı şekilde çırpınacağız, kendimizi parçalayacağız. Niye temizleneceğiz? Hani şair çok güzel demiş ya, sür, çıkar ağyarı dilden, ta tecelli ede hak. Padişah girmez saraya, hane mamur olmadan. Yani bir padişahın saraya girebilmesi için o sarayın nasıl temiz olması gerekiyorsa kalpten de her türlü ağyarı, her türlü kötülüğü, her türlü düşmanlığı çıkartacaksın ki Rabbim de o kalbe tecelli etsin. Bugün, bugün niye bizim kalbimize tecelli etmiyor? Bakın, gıyabi cenaze namazları kıldık, dualar ettik. Bütün bunlara rağmen niye tecelli etmiyor? Çünkü bir eksiğimiz var. Rabbi Zülcelal وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا بَعْضُهُمْ اَوْلِيَاءُ بَعْضٍ. O kafirler, o zalimler, o hainler birbirinin dostudur diyor. Gördük mü? Evet. Yani bu kadar adice, bu kadar savaş ahlakından uzak, dünya savaş ahlakından uzak, İslam savaş ahlakından uzak, kendi Tevrat savaş ahlakından uzak bir şekilde bütün mazlumları açık hapishanede şehit ederken onun yardımcıları hiçbir tanesi kılı kıpırdamıyor ve diyor ki desteklemeye devam ediyoruz. Birler, beraberler. Peki bizim cenah nasıl? Bizim cenah nasıl? Bir tane kapımız var. Mısır. Mısır. Yani Müslümanlara açılan bir kapı ama açık değil. Dünya Müslümanları bir araya gelebiliyor muyuz? Bir araya gelebiliyor muyuz? Tek yumruk olabiliyor muyuz? İşte Rabbi Zülcelal, siz öyle yapmazsanız yeryüzünde fitne ve fesat çıkar. İşte bugünkü gibi sünnetullah bu. Rabbi Zülcelal, eğer biz birleşiversek, biz bir araya geliversek, inan Rabbi Zülcelal önümüzde hiçbir güç, hiçbir kuvvet bırakmayacak. Ama biz bir araya gelemedik. Biz sür çıkar ayar diyor ya, kalbimizden çıkartıp atamadık. Hala hepimiz kimi cemaat derdinde, kimi vakıf derdinde, kimi kendisini ön plana çıkartma derdinde ayrı ayrı dertlerimiz var ya. Ayrı ayrı şeylerimiz var.
Problemlerimiz var. Rabbim bizleri muhafaza eylesin. Halbuki bugün, bugün problemlerimizi öne çıkartmak değil, problemleri bertaraf edip bir kardeşimiz ateşte yanıyor. Herkes o ateşe doğru bir kova su götürmek gibi bir sorumluluğumuz var bizim. Bu sorumluluğumuzu yerine getirirsek ancak o zaman ta tecelli ede hak, Rabbi Zülcelal tecelli edecek, Rabbi Zülcelal yardım edecek, Rabbi Zülcelal onların üzerine gazap edecek inşallah. Ama bu kolay olmayacak. Bu kolay olmayacak. Rabbi Zülcelal inşallah, hani denir ya, karanlığın en koyu olduğu an sabahın en yakın olduğu andır. İnşallah bu karanlığın arkasından güneş doğar da ümmeti Muhammed'in bir yüzü güler. Rabbi Zülcelal siz hayır zannedersiniz, şer, şer zannedersiniz, hayır olur. İnşallah bu saldırılar Müslümanların birbirini anlaması için, bir olmamız için, beraber olmamız için bir sebep olur. Bunlar istiyoruz. Bunlar için dua ediyoruz. Rabbi Zülcelal inşallah bu dualarımızı kabul eyler. İnşallah birliğimizi, beraberliğimizi bu vesileyle sağlar diyoruz. Evet, dedik ki cenneti bilmezdik biz, cehennemi bilmezdik ama ve yuallimukum ma lem tekunu ta'lemun, o size bilmediklerinizi öğretmeye geldi. Biz cenneti öğrendik, cehennemi öğrendik. E tamam, cehenneme gitmemek için uğraşacağız. Cennete gitmek için çaba sarf edeceğiz. Öğrendik. Peki nasıl gideceğiz? O cennete nasıl gidilir? Öncelikle ilk başa dönüyoruz. Kalbimizden, kalbimizden her türlü pisliği atacağız. Bunu öğrendik. İki, o attığımız pisliklerin yerine salih amel koyacağız. İbadetlerle, ibadetlerle Rabbimize olan kulluğumuzu, yakınlığımızı artıracağız. Bunu öğrendik. Namazı nasıl kılacağımızı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrendik. İşte birileri çıkar, Peygamberimiz yok sayar, sonra da der ki sanki namaz Resul Muhammed'in getirdiği bir şey mi? Yahudilerde de vardı, filanda da vardı, biz onlardan öğrendik. Behaim, Resulullah'ı kabul etmiyorsun da, Resulullah'ı kabul etmiyorsun da, namazı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrenmediğini iddia ediyorsun da, Hazreti Musa aleyhisselam'dan öğrendiğini mi iddia ediyorsun? Pislik! O kadar pislik bir çıkmazdalar ki, inan kontrolü kaybediyorum ya. Ya Yahudilerde de var diyor. Sanki Yahudilerdeki namazı gökten birisi tarif etmiş gibi. Hayır kardeşim.
Eğer, eğer Yahudilerde de namaz vardı diyorsan <clears throat> oradaki namazda tarif eden yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gibi bir peygamberdi. Resulullah'tan aldığını kabul etmiyor ama Musa aleyhisselam'dan aldığını kabul ediyor. Böyle hain bunlar ya. Rabbim bunların şerrinden bizleri muhafaza eylesin inşallah. Evet, biz peygamberimizden öğrendik ama. Abdesti nasıl alacağımızı, namazı nasıl kılacağımızı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrendik. Kafire karşı nasıl hırslanmamız gerektiğini de yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den öğreneceğiz. Duamız şu: Rabbim bu Yahudileri, Yahudileri saklandıkları zaman deşifre edecek ağaçlardan bahsedilir. Ne olur Allah'ım o ağaçları dikenler biz olalım. Ne olur Allah'ım o ağaçları diken olamadıysak o ağaç gibi var bir odun biz olalım. Arkamızda saklanan var diyelim. Arkamızda saklanan var. Bizim topraklarımızda toprak almaya çalışanlar var. O arz-ı mev'ud hayalini kurup da bizim topraklarımızdan değişik vesilelerle toprak almaya çalışanlar var. Ve öyle hainler, öyle zalimler ki kendileri gibi hainleri bulup içimizdeki hainler üzerinden alıyorlar. Bir de kendi isimleri üzerinden almıyorlar. Rabbim bu kardeşlerimize de akıl versin, feraset versin, izan versin, şuur versin. Bizi kalbi temiz, ameli temiz, beyni temiz, zihni temiz olan kullardan eylesin inşallah. Rabbi Zülcelal kardeşlerimize yardım eylesin, üzerlerine sabır yağdırsın, güç versin, kuvvet versin. Onların halini anlayacak, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gibi hırslanacak da bir anlayışı bize nasip etsin inşallah. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.